Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ride dört oynuyoruz. Ride dörtte şimdi sizinle beraber motor bakacağız. altı yüzlük bir motor bakacağız. Ee, ardından da o motoru test sürüşüne çıkaracağız. Buradan e, dealership'e tıkladım. B M W'den baktım, daha demin alınmıyordu. Honda'ya bakacağım. Honda'ya girdim ve Honda'dan e, altı yüzlük olarak bir iki bin beş model var. Bir de iki bin on sekiz model var. Ama aralarında hiç fark yok. Bu yüzden ben iki bin beş olanı alacağım. Ne düşünüyorum. Bakalım dur şimdi. Ee, Kawasaki'den Z X altı R alabiliriz aslında ama, e, ben daha önceden Z X altı R almıştım. iki bin on dokuz model. Ee, bu motorun bulunuyor bende şu an. O yüzden Z X altı R almayacağız. Ee, oyuna zaten baş-, yeni başlayan kişilere de, e, Yamaha, Yamaha'dan, e, R altı veriyorlar. iki bin on beş model. Benim R altı nerede? Evet, benim R altı burada. Şu R altıyı veriyorlar bedava. Oyuna direkt başladığınızda. Ee, ondan sonra mesela bunlar olduğu için ben şu an, e, motor almak istemiyorum açıkçası. R yedi var şurada bir tane şöyle. doksan dokuz model. Ama o da, onda, ona da param yetmiyor. O yüzden gençler ben, e, Honda C B R altı yüz R alacağım. altı yüz R R alacağım pardon. Bir de Suzuki'ye bakalım. Suzuki'de G C, C S X R altı yüz var. otuz sekiz dokuz yüze. Bunu da alabilirim. Bunu mu alsam diye şey yapıyorum ama ee, Hayabusa. Uf, inşallah bir gün bunu da alırız. Böyle bakıyorum da. Yok gençler, Honda C B R altı yüz R alalım. altı yüz R R pardon. Hep, hep kafa gidiyor benim. Z X altı R'dan. Nerede abi? Aynen bulduk. Şimdi üç renk seçeneğimiz var. Biri siyah, biri, e, bordo, bordo mavi galiba. Biri de normal direkt kırmızı. E, of, ne seçsek? Kırmızı da güzelmiş ya. Ben kırmızı istiyorum ya. Bana kırmızı ver. Evet. Yes diyoruz. Ve işte Honda C B R altı yüz R. R R pardon. E, bak hep Z altı, Z X altı R'dan gidiyoruz. Of. Of of of. Sen nesin be? Makine makine. Şimdi bir modifiye edeceğiz bunu. Evet, default olarak alacağım. Teşekkür ediyorum. Evet, Honda C B R'ımızı aldık gençler. Hemen buradan Bike Tuning diyorum. Evet, motorumuz bu. Engine diyorum. Evet, bunları, bunları yapmadan önce exhaust. Bir egzoz takacağım. Stok egzoz takmak istemiyorum.
Ee, full sistem karbon diyor. Aa, bunun egzozu arkadaymış. Bak bunu hiç gör bilmiyordum. Bence buna ne yapalım biliyor musun? Buna da mı Akrapovic taksak? Şu an iki motorum var. Bir R altı, biri de Z X altı R. Ee, ikisinde de Akrapovic egzoz takılı. Karbon mu yapsak yoksa titanyum mu? Bence karbon takalım. Evet, üç bine karbon takıyorum. Bir kere de bunu denemek istedim. Racing tak abi. üç bine Racing tak. Breakers. Ee, tamam, Breakers'ları da değiştir. Süspansiyon. Racing tak. Evet, para kalmadı. Şunu da değiştir. Rims. Tekerlekler. Bence biz bir el bir deneyelim gençler motoru. Zaten denerken para kazanacağız. E, hatta ben ne yapayım? E, ben biraz daha bir para kasayım. Ardından videoya geri döneyim. E, ondan sonrasına e, bütün modifiyesini yapalım motorun. Ardından da e, bir deneme sürüşüne çıkalım. Öyle yapalım. Şimdilik videoyu kapatıyorum. E, hatta videoyu kapatıyorum değil, videoyu keselim burada. Ben buralarını keseceğim. E, işlemi bitirdikten sonra ben geri geliyorum. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, birazcık modifiye yapmıştık fakat paramız tam yetmediği için e, tam yapamamıştık. Şimdi buradan tekrardan baştan başlayalım. Engine'i iki, iki level yapıyorum. yedi bin yedi yüz verdim. Exhaust'u e, yapmıştık zaten, karbon. E, bunları yaptık. Breakers'ları e, Breakers'ları da değiştirelim. Bu arada lastik de değiştirmemiz gerekiyor daha. Bu ne abi? Ha, bunu kırmızı yapacağım ben. Nerede abi? Aynen, bunu kırmızı yapacağım. Tamam, bunu da ayarlamıştık. Rims. Bu güzel ya. Ben Black Diamond istiyorum. Jandı. iki bin de buna verdim. Ee, Tires. Ha.
O lastik alamayacağız galiba gençler. Neyse lastikleri iyiydi ya, daha demin te- test ettim de lastikler güzeldi. Şu arka şeyini çıkar ya, plakalığı, ben hiç sevmem onu. Tamam gençler, motor bu şekil. Ee, şimdi hemen buradan çıkıp ana menüye dönüp Race tıklayıp buradan Time Trial diyoruz. Motorumuz bu şekilde aldı. Çok güzel oldu bence. Başlattım. Uf. Of. Motor ne güzel olmuş. Hadi bakalım. Birazcık da biz test edelim. Oy, egzoza bak. Ay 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 ay. Tabi lastikler şu an birazcık kötü. O Diablo lastiklerini takaydım güzel olacaktı. Ay. Dur bakalım şimdi şu yolda ön kaldırmayı deneyeceğim. Uf, az daha düşüyorduk ha. Hadi bakayım. Dur bırakalım. Şimdi hadi bismillah. Kalkıyor, kalkmadı be. Bazı yerlerde kalkıyor da bu yolda kalkmadı ya. Uf, çok güzel yanlıyor motor ya. Buraya başlayalım. Şimdi düşmeyelim de. Burada da ön kaldıramadım. Teker tutmuyor ya. Teker kötü ya. Motorun ismi geldi şu an. Ama da yani o kadar güzel değil ama iki bin yirmi beş yapımı bir motora göre iyi yani. Bana göre. Şurada bir ön kaldıralım. Of. Gidiyor. Evet, şu final şeyine geldikten sonra bir de sizin için teker yakacağız.
İyi var, düşmedik. Şu egzoz sesini bir dinleyin gençler. Of. Şimdi sizin için bir de teker yakıyorum. Ben bugünlük zehrimi aldım gençler. Bir dahaki videoda ee, birazcık para biriktirdikten sonra inşallah güzel bir motora giriş yapacağız. Ben şu motoru yana çekeyim şöyle. Dur bakayım. Evet gençler, bugünlük bu kadar yeter. Ee, e, bu videoda sizin için iki bin beş model altı yüz R R aldık Honda C B R. Ee, modifiyesini yaptık, her şeyini yaptık. Ee, bayağı güzel oldu. Ben açıkçası bayağı beğendim motoru. Gerçekten bebek gibi oldu. Şu an gerçekte de alasım geldi gerçekten. Ee, böyle videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten e, kanalımızı hızlı büyütmeye çalışıyorum. Ben de elimden geldiğince e, size içerik üretmeye çalışıyorum. Siz de e, videomu beğendiyseniz e, bir abonenizi, abonenizi alırım yani. E, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.